Şanlıurfa'nın dikkat çeken ilçelerinden olan Halfeti, köklü tarihiyle öne çıkmaktadır. Tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapan Halfeti'nin bir kısmı iki binli yıllarda Birecik Barajı'nın yapımıyla sular altında kalmıştır. İlçe, Yeni Halfeti olarak başka bir bölgeye taşınırken, Eski Halfeti ise Şanlıurfa'nın önemli turizm merkezlerinden biri olmuştur. Hem tarihi hem de doğal güzellikleriyle ziyaretçileri ağırlayan Halfeti'de Rumkale, Savaşan Köyü, Asma Köprü, Halfeti Ulu Camii, Halfeti Batık Camii, Aziz Nerses Kilisesi ve Barşavma Kilisesi gibi turistik noktalar bulunmaktadır. Sakin şehir unvanına sahip olan Halfeti, Fırat Nehri'nin kıyısında yer almaktadır. Eski Halfeti'de nehir kıyısında yürüyüş yapabilir, bölgede yetişen siyah gülü görebilir ve tekne gezisine katılabilirsiniz. Halfeti'ye gelince yapılacak en önemli aktivite, turistik tekne gezisidir. Eski Halfeti'nin merkezinden kalkan tekneler, Fırat Nehri üzerinde ortalama bir saatlik tur düzenlemektedir. Bu tekne gezisiyle Rumkale ve Savaşan Köyü gibi bölgenin önemli turistik noktaları görülmektedir. Savaşan Köyü'ndeki Batık Camii, Halfeti'nin simgelerinden biridir. Halfeti dışında bir bölgeye ekildiğinde bordo renkte açtığı söylenen siyah gül, bölge halkı için önemli bir ekonomik değerdir. Halfeti'de siyah gül kolonyası ve lokumu gibi çeşitli yöresel ürünler satılmaktadır. Halfeti Marinası'nın arka tarafında yer alan siyah gül serası ücretsiz olarak ziyaret edilebilmektedir. Burada hem siyah güller hakkında bilgi edinebilir hem de siyah gül satın alabilirsiniz. Tatil Ana'yla bir gezi videosunun daha sonuna geldik. Yeni içerikler için videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki gezide görüşmek üzere.